Ben geldim yine.
İyi yaptın.
Bir sorum var.
Her zaman.
Hocam ben şimdi 43 yaşındayım. 43 yaşında yani yaklaşık aslında 2 senedir falan 41-43 arası geçmeyen baş ağrılarım olmaya başladı.
Hı hı.
Migren teşhisim yok.
Hı hı.
Ama bu bana yeni musallat oldu diyebilirim. Yani bunun mesela havayla ilgisi olabilir mi?
Tamam.
Hava pis diye falan. Böyle bir sorum olabilir mi?
Tabii ki olur ya. Sorulmayacak soru yoktur. En kötü soru da sorulmayandır. Hava kirliliğiyle baş ağrısı ilintili olur. Neden olur? Özellikle filtre ettiğimiz burun. Bu çok tıkanır. Hele bir de alerjikseniz tamamen tıkanır. O zaman sinüslerle ilgili sinüzit ihtimalleri olur. Bu bir. Elde var bir taraftan. Bunun dışında sindirim sisteminiz gazla dolduğu için yalancı tokluk olur. Bu sefer de yeterince yemek yemezsiniz. Şekeriniz düşer, başınız ağrır.
O bende olmuyor hocam hiç.
Bu iki.
<laughs> Ama olanlar olabilir.
<laughs> İhtimalleri sayıyoruz.
<laughs>
Ondan sonra bunun dışında iyon değişimleri var. Pozitif iyon, negatif iyon diye tarif ettiğimiz bir süreç var. Bunun kendisi baş ağrısı yapar. Biz mevsim geçişlerinde bunu anlatırız. İyon değişimi başlıyor. Dikkat edin. Gece gündüz farkı, uyku kalitesi, bunların etkilenmesi baş ağrısı yapar. Biz bir balık olduğumuzu düşünelim. Bir akvaryumun içindeyiz. Dolayısıyla bu akvaryumun içinde su yok. Oksijenle başta olmak üzere diğer gazlar var. Var olan bu gazların miktar oran değişimleri baş ağrısı yapabilir. Bunun dışında baş ağrısının kendisini kirli hava, havanın kendisi indirekt yollarla, örnek tansiyonumuza olan etkilerle tansiyon yüksekliği ve bazen düşüklüğü sebebiyle baş ağrısını tetikleyebilir. Baş ağrısı dediğimizde wow, acayip bir şikayettir. Bir hekim için bir kütüphane dolusu kitap demektir. Neden? Birçok şey baş ağrısı yapıyor. Metabolik baş ağrısını söyledik. Kan şekeri düşer, baş ağrınız olur. Kalp damar sistemi, ritim bozuklukları, tansiyon yükseklikleri baş ağrısı yapabilir. Göz şikayetleri baş ağrısı yapabilir. Beyine ait şikayetler baş ağrısı yapabilir. Kulağa ait şikayetler baş ağrısı yapabilir. Boyun, omur, fıtıklar baş ağrısı yapabilir. Diş baş ağrısı yapabilir. Gerilim, ruhumuza ait şeyler baş ağrısı yapabilir. Fiziksel şeyler, ışık, ses, ısı baş ağrısı yapabilir.
Yani baş ağrısı bize verilen bir alarmdır. Bir şikayettir. Tarafımızca tanımlanan, bir önceki durumumuza göre hoşnut olmadığımız bir süreç. Ama bir doktor için baş ağrısı bir alarmdır. Yolunda gitmeyen bir şeyi işaret eder. Onun için baş ağrınız olduğunda tiyo gelse hemen baş ağrısı ilacı da almayın. Hemen baş ağrınızı takip edin. Şikayetiniz ne zaman başladı? Ne kadar sürüyor? Tetikleyen şeyler neler? Tekrar eden durumlar var mı? Yastığınızla ilgili mi? Kaygınızla mı ilgili? Beslenmenizle mi ilgili? Var olan şikayeti bir dedektif gibi takip edin. Olabildikçe çok bilgisini toplamaya çalışın. Çünkü bunları doktorun önüne koyduğunuzda bu bilgi havuzunda doktor bir tanı düşürecek. Bunun ismine ön tanı diyeceğiz. Ardından görüntülemeler, kan testleri gerekebilecek. Bazen ilaç verip ilaca cevap olarak gelen süreci tanı olarak kullanıyoruz. Migren tipi baş ağrılarında her şeyi yaparız. Sonuçta hiçbir şey çıkmadığında migren tanısı gelir. Tabii ki EEG dahil farklı testlerimiz de var. Bu yüzden baş ağrısı deyip geçmeyin. Çok önemli bir özelliği var. Kafatası esnemeyen kemik bir kutu. İçeride beyin ve dolaşım dinamik. Isı da değişime uğruyor. Mesela saunalardaki en büyük tehlike. O yüzden girmeden önce tansiyonlarınızı ölçün. Ve ozon saunanın da en büyük avantajı bu. Baş dışarıda sauna.
Dışarıda. Evet hocam.
Evet. Bu nedenle baş ağrısı hayati organımız beyinle ilgili çok önemli bilgiler veriyor. Unutmayın, dikkate alın, kendinizi takip edin.
Yani saçma bir soru sormamışım.
Harika bir soruydu.
Teşekkürler hocam.
Bay bay.